Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şans bloğu dünyasına geldik arkadaşlar. Şans bloğu kıracağız bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Ee, şimdi ben bir birinci şahısa geçeyim arkadaşlar. Ben bir tane kırmıştım arkadaşlar. Şimdi kırıyoruz. Bunu alalım. <laughs> Tek attım. Şundan kır. Ne oldu be? Oha arkadaşlar yüz altmış altı level oldu. Hazırlar. Güzel. Zaten ben zırh yapmayı zırh, e, buldum zaten arkadaşlar. Golden Apple mı? Güzel. Burada zaten bakın. Şimdi geliyor. Şunu atalım arkadaşlar bakın. Çok iyi. Uy, tek attım. Kıralım arkadaşlar. Gelme lan. Arkadaşlar bak uzağa atalım. Tıksın tıksın. Arkadaşlar yönlendirme de var bunda. Allah. Arkadaşlar ben buradan nasıl çıkacağım? Arkadaşlar ben e, Gamemode'dan bir blok alayım geliyorum.
Gamemode'dan çıksa Gamemode'dan e, çık.
Arkadaşlar şarjım bitti, üzgünüm. Şarja takıyorum şimdi. Şimdi blok lazım arkadaşlar. Odun lazım bize. Odun, normal odun. Şunu silelim. Şöyle. Şunu koyalım arkadaşlar. Gamemode sıfıra geçelim. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Şuradan ben yayları şuraya koyacağım da yatak almam lazım bir de. Ben şey yapayım arkadaşlar. Gamemode sıfıra geçiyorum. Ama ilk buradan uyuyalım arkadaşlar. Tamam öyle. Şuradan yatağı şuraya koysak lan uyuyalım arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız, ne yapacağız. Kıralım. altmış dört blok.
Anne.
Ben yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi ne kadar uzunmuş.
Kendi telefonu açmasın. Basın.
Senin telefonuna sabah bir sürü oyun indiririm.
Arkadaşlar pardon, arka, kardeşimin sesi geliyor. Sıçrayan zarar verme. Bir dakika bir dakika. Sıçrayan zarar verme iksiri mi? Allah. Arkadaşlar gerçekten de zarar verdi ya. Bu ne? Anında hasar. Arkadaşlar gelin şunları Creeper'a atalım.
Anne, annem
Allah, kendime attım.
annem yok.
Arkadaşlar hep kendime atıyorum. Hasar. Yatağım düştü. Creeper. Sana hediyem var. Bak gelme lan.
Bir anneyi çağırsana.
Arkadaşlar. Headshot. Headshot. Gel bakayım. Baby Pro işte böyle arkadaşlar. Bunction. Yine iksirler çıktı. Bu ne? Sıçrayan kuvvet iksiri. Atalım kendimizi. Hmm. Tut. Sadakın.
Gelmeyeceğim. Gel. Gel.
Gel lan. Gel lan. Arkadaşlar çok fena vuruyor. Güzel ama.
Baba gelmeyeceğim.
Arkadaşlar. Oo, bu ne? Lav var.
Baba gel.
Bir dakika arkadaşlar. Ee, şey. Ee, arkadaşlar. Ailemin sesi gelebilir, üzgünüm. Dev zombi. Ne yapıyor lan dev zombi? Allah. Lan headshot.
Günaydın. Şükran'ı aradım. Şükran'ı aradım. Şükran cevap vermedi ya. Selma dedi Filiz'i ara Filiz'i. E dedim belki uyuyorlardır. E belki yan yana değillerdi. Dedim nerede olacaklar? E belki ayrı odalarda yatıyor. Yuh dedim Selma, iki kişiyle ayrı odalarda mı yatar?
Evet. Nasıl bir şeydi arkadaşlar? Dev zombi çıktı arkadaşlar. Allah kirpi balığı. Allah arkadaşlar beni zehirledi hıyar kirpi.
Arkadaşlar like, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar çıkmam lazım. Yaz kirpi balığı zehirledi beni arkadaşlar.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar aynen beş bin like gelsin bu. Ağaç geldi.
beş bin like gelirse e, saat dokuzda, yani saat İki de e, şey şey Roblox videosu gelir.
Aha gece görüşü arkadaşlar. Aynen arkadaşlar. Bu ne lan?
beş bin like gelirse.
Dırrrr. <laughs> Arkadaşlar kartopu attım her yere.
<laughs>
Ana yumurta çıktı. Bu neymiş?
Arkadaş, arkadaşlar şuna gireyim, toru alayım.
Oluştur. Mır, mıhra.
Şunu alayım gireyim, toru alayım. Hadi hadi.
Oluştur muhafız. Ah, lan lan oğlum lan oğlum lan oğlum lan oğlum lan. Lan lan öldürürüm seni ha.
Tor kapmışlar mı?
Nerede? Neredesin lan?
Kapmışlar.
Oğlum.
Evet.
Öl lan. Öl lan. Arkadaşlar kaçalım mı ya? Atma lan. Yay. Öl lan.
Toru kapmış.
Arkadaşlar bu yumurtalar lanetli lanetli. Phantom, Creeper, iskelet. Arkadaşlar iskelet de var ya. Ya orada kalmaktan zor zor kurtuldum arkadaşlar.
Bu tor mu?
Bir dakika, bu ne? O bu ne? Arkadaşlar lav çıktı.
Evet, te, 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 te.
Allah gaz. Tıktın.
Aldım lan toru.
Gel lan. Atarım sana geri. Lan.
Bu tor mu ya?
Uaa!
Ya bakma şamma. Ya ne ne?
Bir dakika. Öl lan.
Öldü.
Öl. Lan. Öl. Sen nasıl bir gazsın? Öl. Git lan. Salak kastı. <laughs> Arkadaşlar nasıl bir kastı ya? Bu ne? Aa odun. Neyse bunu alalım. Kırılmıyor arkadaşlar. Ay. Ya. I.
Ay çok yoruldum.
Gitti.
Ay gına geldi bana.
Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar ben şu boş şeyleri atayım hemen.
Ay çok yoruldum. Ay şuram ağrıyor. Ay öf ay <laughs> valla sanki sen benim yerime temizlik yapıyorsun.
Şunları atalım. Şöyle arkadaşlar hepsini atıyoruz. Şöyle. Şunu da at. E bunu da. Nasıl bir şeymiş arkadaşlar? Ee,
Uela.
Arkadaşlar buz. Al sulu buz. Kaç lan kaç kaç. Kaç kaç. Arkadaşlar bu şans blokları çok kötü ya.
Lanetli.
Öldürürüm. Sen nereye kaçıyorsun? Kafana vurdum.
Atmak yasak değildir herhalde canım.
Alalım şunları.
Ekmek almak yasak değildir herhalde.
Bir de şuraya atalım arkadaşlar. Şuradan Golden Apple'larımızı şuraya atalım arkadaşlar. on altı tane Golden Apple.
Arkadaşlar Golden Apple'lar.
Aa, ölümsüzlük totemi.
Arkadaşlar ben domuzu öldürdüm. E, içinden iki tane ölmeme totemi, ölmeme totemi çıktı.
Allah! Arkadaşlar!
Tuzak yapmışlar.
Tuzak geldi ya. Dünyadan aşağı düştüm arkadaşlar. Of. Ya kemik. Köpek yumurtası mı? Ay köpek.
Kurt.
Kurt. Gel. Gel.
Köpek mi?
Arkadaşlar evcilleştiriyorum. Oğlum.
Örümcekler vuruyor, örümcekler.
Besle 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 besle. Saldır oğlum. Ah, ona da saldır. Ona da saldır. Tek attım. Gel.
Arkadaşlar doğrudayım. Doğrudayım. Ya git lan.
Bu da sana. Gelin bakayım.
Hadi silah.
Gelin.
Hadi la. Torun silah çıktı. Yes.
Allah.
Arkadaşlar torun silahını çıkarttım.
Arka, a, arkadaşlar. Arkadaşlar ben kaldım. Neyse burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Güle.